Antalya adeta felakete uyandı.
Sanki Kepez ikiye bölünmüş gibi. Yani Antalya'nın iki yüzü var.
Bir kadın olarak dışarı çıkmaktan korkuyorum. Bir kadın olarak dışarı çıkmaktan korkuyorum.
Bir kızım olsa, bir ne bileyim karım olsa mesela şu ışıktan aşağıya gece göndermem yani.
Ben yirmi sekiz senedir buradayım. Aynı yirmi sekiz senedir aynı yerimizde sayıyoruz.
Yaşlılar için keza aynı şekilde, engelliler için aynı şekilde. Yani onların da eğlenmeye hakkı var.
Emekliye göre burada kahvemiz yok. Eğlence yerimiz yok. İşte geldik parka oturduk. Kimisi parkın tahtasını yakıyor, kimisi bilmem niye diyor. Biz de burada rezil oluyoruz ayazda.
Hiçbir gelişmedi. Köyde yaşıyorum gibi hissediyorum. <laughs> Köy daha iyi bence.
Ben yollarından memnun değilim. Dediğim gibi yolları çok kötü. Hiçbir şekilde kazdıklarını düzeltmiyorlar.
Yollarımız çok kötü. Çukurlar çok fazla. Bir mahalle olarak gözüküyor ama hiçbir şekilde gelişmemiş.
Burasını görünce ben şok oldum mesela. Çünkü gerçekten yani burası bir Antalya denilmez. Türkiye'nin ücra bir köşesi yani burası.
Birisi Antalya'nın kaymağını yiyenler bölgesi, bir de cefasını çekenler bölgesi. Yapılmayan çok şeyler var.
Gece aydınlatmalar çok zayıf. Birçok yerler yanmıyor. Çöpler toplanmıyor.
Komple yıkanmış halılar bir daha gitti. Çöpe giden gitti. Yani kaybolan kayboldu. Çünkü sel alıp götürdü ya.
Ama yok işte yani bura bir düzen bakım yok.
Mahalle aralarında sürekli bir çalışma var. Hiçbir türlü çalışma bitmiyor.
Yani eksiğimiz çok. Eksiğimiz çok da.